Abi bak, bir bakan milletvekili der mi ya domatesi taneli alın? Der mi ya? Der mi ya? Salça ekmek yiyor adam, sabah kalkıyor Tayyip Erdoğan çok şükür diyor, anladın mı? Biz Allah'a şükrediyoruz.
Eskiden tüp kuyruğu var diyenler bugün halk ekmek kuyruğunda.
Vallahi billahi artık yani insanları salak yerine koyuyorlar bak. Vallahi insanları salak yerine koyuyorlar ya. Zengine bir şey olmadı dedi. Fakiri olan oldu demedim. Adam ağzından canlı yayından kaçırdı ya. Açsan öl diyor kardeşim. Zengini savunuyorlar. Bu zihniyet zengini savunuyor.
Ya bu devlet hastanesinin ücretsiz emekliyim.
Bu kadar basit. Bir Sedat Peker'e mi inanıyor sorsan şuradaki bütün herkese, herkes Sedat Peker'e inanıyor.
Konuşabilir mi?
Vallahi ben de inanıyorum kardeşim Sedat Peker'e.
1 milyon kira veriyorum. Emekliyim, geçinemiyorum. Nerede bu devlet? Nerede bu adalet?
Zam yapmasın ya.
Bir kira sordum, kira.
Önemli olan ekonomiyi düşsün.
Adam bana 2700 lira kira dedi. Dedim sen tapu mu vereceksin? Dedi yok, Afgan Suriyeli gelecek 3000 lira kira vereceğim.
Ama bakan ne diyor?
Bak.
Bakan da diyor ki çarşı merkezde ortalama kira diyor 1 milyar 200 TL. Bakan diyor bunu. AK Parti'den diyor. Araştırmışlar. Çarşı merkezi 1 milyar. Ben Manisa'da oturuyorum abi. Kenar mahallede oturuyorum. Sana yemin ediyorum 1,5 milyar.
Kardeşim ben şu anda sobalı evde oturuyorum bak.
Beğenmezsin. Bak vallahi billahi beğenmezsin.
Sobalı ev.
1,5 milyar abi.
Bak sobalı evde gece konuda oturuyorum.
Nasıl araştırmışlar? Ben merak ediyorum. Neye göre bakmışlar yani?
1500 kira veriyorum.
Abi bak, bir bakan milletvekili der mi ya domatesi taneli alın? Der mi ya? Der mi ya? Doğalgazın ben bu kadar kısın diye kendisi para mı veriyor? Tabii ki kısar kısmaz. Para mı veriyor? Vermiyor abi.
Ama aynı milletvekilleri de bizim zamanımızda ekonomi çok iyi, çalışan enflasyonu yedirmedik dedi.
Ne olacak? Ya abi hikaye. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu ülkede salça ekmek yiyor adam, sabah kalkıyor Tayyip Erdoğan çok şükür diyor, anladın mı? Biz Allah'a şükrediyoruz. Bu ülke Tayyip Erdoğan'ın üzerine kurulmamıştır kardeşim. Ne liderler geldi geçti, yine gelir gider abi. Ecevit de 10 numara liderdi. Ecevit'e örnek gösteriyorlar. Diyorlar ki Ecevit'in zamanında sıra vardı, o vardı, bu vardı. Ama kimse Ecevit'in zamanında savaştan çıktığını söylemiyor. O zaman savaştan çıkılmıştı. Ben 86 doğumluyum. Az çok hatırlıyorum, söylüyorlar. Savaştan çıkılmıştı. Adam tek başına Amerika'ya kafa tuttu abi. Amerika bütün iş adamlarının hepsini buradan çekti. Sıcak parayı çekti abi. Hani keyfinden kimse sıraya girmedi. Aha işte şimdi kim arabaya biniyor ya? Ben 50 milyon gaz atıyorum, 6 litre geliyor abi. Vallahi billahi artık çarşıya kız arkadaşımla bir yere gidemiyorum ya, korkuyorum. 50 milyon abi, git gel iki sefer 100 milyon. Ben kaç para çalışıyorum ya? Nasıl olacak şimdi? Nasıl geçineceksin? Onların umurunda mı ya?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ya vallahi bak yemin ediyorum ya.
Eskiden tüp kuyruğu var diyenler bugün halk ekmek kuyruğunda. Anlatabiliyor muyum?
Abi adamlar diyor ki sen yeme, gezme, çocuğuna iyi ayakkabı alma, sabah kahvaltısında peynir yeme diyor. Adam bunu söylüyor sana ya. AK Parti'yi savunan insanlar bunu söylüyor. Adam diyor ki kardeşim ne var diyor, araban olmasın. Araban olmasın, evin olmasın, çocuğuna düzgün bir ayakkabı alma, ailenle gidip bir yerde düzgün bir lokantada yemek yeme. E kardeşim o zaman biz ne yapmaya geldik bu dünyaya ya? Kimse oy vermeyecek abi, bu kadar basit. İki gider. Eğer insanlar şikayetçiyse o gün geldi mi gidecek, oyunu vermeyecek. Memnun değilse vermeyecek. Memnunsa verir. Yapacak bir şey yok.
Abi artık var ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi billahi artık yani insanları salak yerine koyuyorlar bak. Vallahi insanları salak yerine koyuyorlar ya. Eğer insanlarda biraz akıl varsa açarlar bakarlar bir de ülkenin haline bakar ya adam.
Zaten dediğin gibi o Aziz Nesin'e ben ne diyeyim? Rahmet mi okuyayım yoksa kızayım mı?
Abi.
Dedi ya Türk halkının %60 %70 aptal diye. Gerçekten bunlar şimdi var ya, bunlar baktılar gerçekten var yani. Doğru.
Maliye Bakanı ne dedi ya?
Doğru payı var.
Maliye Bakanı en son ne dedi? Zengin dedi, zengine bir şey olmadı dedi. Fakiri olan oldu demedim. Adam ağzından canlı yayından kaçırdı ya. Bu kadar basit ya.
Devlet hastanesi. Diyor devlet hastanesi ücretsizdir bak.
Ne ücretsiz ya?
Gidiyorsun muayene, gidiyorsun muayene oluyorsun.
6 ay sonraya gün veriyor.
Bak.
6 ay sonraya. 6 ay MR 6 ay kaç para? Param varsa hemen gel önce. Param yok kardeşim, nasıl olacak? 6 ay. Ya benim 6 ay içinde hastalığım ilerlerse nasıl olacak abi? Açsan öl diyor kardeşim. Zengini savunuyorlar. Bu zihniyet zengini savunuyor.
Ya bu devlet hastanesine ücretsiz diyen arkadaş kim ya?
Bu kadar basit. Açık ve net.
Gidiyorsun eczane, eczane liste çıkartıyor, doktor parası kesiyor.
Bütün hastaneler Sağlık Bakanlığı.
Bak doktor parası kesiyor. Nedir?
Bütün hastaneler Sağlık Bakanlığı. Bütün oteller Turizm Bakanlığı abi. Hepsi onların ya. Git özel hastanelere %100 zam yaptılar abi ya. Sen ne diyorsun ya?
Pardon, ben konuşabilir miyim?
Nasıl olacak? Bir Sedat Peker'e mi inanıyor sorsan şuradaki bütün herkese, herkes Sedat Peker'e inanıyor.
Emekliyim. Konuşabilir miyim?
Vallahi ben de inanıyorum kardeşim Sedat Peker'e. Bu ülkede yolsuzluk çok var. İnşallah bitecek.
Emekliyim, konuşabilir miyim?
Konuş konuş gel.
Gel.
Geçinemiyorum.
Bir daha söyle abi.
Geçinemiyorum. Emekliyim, geçinemiyorum. 1 milyon kira veriyorum. Emekliyim, geçinemiyorum. Nerede bu devlet? Nerede bu adalet?
Hükümet de diyor ki bizim zamanımızda emeklilerin en iyi zamanı, en iyi maaşı alıyorlar diyor.
Hangisi demiş? Kim demiş onu? O yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor, yalan konuşuyor, yalan konuşuyor.
Bak şu adamın maskesine bak. Şu maskeye bak. Şu maskeye bir bak. Allah aşkına şunu bir yakın şey yap.
Alamıyoruz yani.
Bu kaç aylık maske biliyor musun?
Aynen.
Şu maske bak bence 3-4 aylık maske.
Alamıyoruz.
Bir tane 1 liralık 10 kuruşluk maskeyi bile değiştiremiyor ya. İşte Türkiye'nin durumu burada belli. Gerçekten bu. Oradan dışarıda adam diyor ki bir maskeyi 4 saat kullan at çöpe.
Olmuş ya.
Bak şu maske kaç aylık ya Allah aşkına ya. Konuşmaya gerek yok. Hiç konuşmaya gerek yok. Gerçekten parti de önemli değil. Bak ben parti marti hiçbir şey demiyorum. Ben vatanını seven, milletini seven, bayrağını seven birisi gelsin. Gerçekten benim için parti hiç önemli değil. Ama yani şimdi bugün Bulgarlar geliyor ya burada alışveriş yapıyor. Benim içim kan ağlıyor ya. Daha dün Bulgarlar bizde gelip çalışıyordu. Dolar yapıp memleketlerine gidiyorlardı, ev alıyorlardı. Şeyde de Rusya'da da aynen kezer. Benim içim kan ağlıyor ya. Ben utanıyorum ya.
Alışverişi bırak. Bizimle eğlenmeye geliyorlar buraya.
Türk parası pul oldu ya. Yazık günah ya. Bir tane hiçbir tane mi bu Milletvekillerinin içinde onurlu, vatanını seven, halkını seven birisi yok mu ya? İstifa etsin ya. Delikanlı gibi çıksın desin ki ben istifa ediyorum ya. Ben bu halka, bu vatana, bu bayrağa zararım var desin ya. Parti hiç önemli değil. Ben parti martı tutmam. Vallahi tutmam. İnsan da ayırt etmem. Zaten bir insan insan ayırt ediyorsa A, B, C diye bunun Müslümanlıkla alakası yok. Hiç bütün Müslüman adam bak, halkınız, milleti birbirini seven insan. En son din Müslümanlık değil mi? Gerçekten kutsal bir din. Yani Müslüman bir insan ne yapar? Haram yemez, yalan söylemez, zina yapmaz. Bunları yapmaz. Ya bunlara bakıyorsun. Vallahi insan midesi bulanıyor ya.
Faize karşı açılan savaşa ne diyorsun?
He?
Faize karşı açılan savaşa ne diyorsun? Faiz indiriliyor ya.
Faize karşı
Savaş açtık dedi ya biz.
faize yani şimdi bir gecede dolar ne yaptı? 18'e çıktı. Ondan sonra 12-13'e düştü. Ne oldu? Domates mi fiyatı düştü? Neyin şeyi düştü? Hiçbir şey düşmedi ki. Hiçbir şey düşmedi.
Hükümet de baskı yaptı esnafa zamları indirin diye ama şu anda doğalgaz elektriğe zam geldi.
Önemli olan he. Ya işte buyur işte.
Abi
Buyur işte.
%33 kredi çekmeye git bankada %33 faiz.
dolar euro değil abi.
Şu esnafa gitsen vergi ne kadar ödüyorsun? Bak şu esnafa gitti.
Kredi faizleri %33 şu anda.
Afgan'a de iş yerleri, Suriyelilere de iş yeri, Sultanbeyli komple Suriyeli'nin elinde.
Evet doğru.
Şeyde Ümraniye'nin yarısı Suriyeli'nin elinde, hepsi iş yeri. Bunları bir temizlesin bak nasıl düzelecek. Niye temizlemiyor? Çakar var içinde, gelir var. Sabah burada 100 tane insan bekliyor ekmek parası kazanmak için. Adam geliyor diyor yumya 200 milyon diyor. Yok kardeşim ben Afgan götüreceğim 100 milyona. Yani buna, ama nerede geçim yapacak?
Abi önemli olan dolar euro yükselmesi değil.
Nerede geçim yapacak?
Dolar euro yükseliyor ama Azerbaycan'ın manatı daha geçen sene bir Azerbaycan manatı 20 kuruş yaparken daha 2 ay önce 10 lira yapıyordu. Azerbaycanlılar Trendyol'u soyup soğan çevirip teşekkür eder. Diyor ki işte Türkiye'yi çok seviyoruz. O işte bizim paramız da onlara değerli oldu. Adamlar Trendyol'un yarısını kendi paralarını satın aldılar abi resmen. Yani 20 kuruşluk bir Azerbaycan manatı geçen ay 10 liraya buldu. Yani dolar euro değil. Dolar euro zaten almış başını gidiyor. Papua Yeni Gine ya böyle bir ülke yok hani ekonomisi yerlerde olan bir ülkenin bir Papua Yeni Gine kinası bile Türk lirası karşılığında 3,5 lirayı bulmuş. Yani son anda kalktılar ki ekonomi nerede ya abi nerede? Kaşıkla verdiklerini kepçeyle geri alıyorlar.